Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lif ipleriyle, tığ ile yapılabilen çok kolay ve güzel bir örgü modelinin yapılışını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim örgü videolarından anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Örgüler hakkında da yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmından yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hemen modelimin yapılışına geçeceğim. Tığ numaram 6 ile yapacağım ben. Şöyle 1,40 milim bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle ilmek oluşturdum. Saymadan göz kararı zincir çekeceğim arkadaşlar. Burada model hazırlayacağım. Siz yapacağınız işe göre zincirlerinizi hesaplayarak çekebilirsiniz. Tek ya da çift fark etmez. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi hemen ilk yanındaki zincire batıyorum ve bir sık iğne oluşturuyorum. Çıkardım, ikisini birlikte kapatıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. İki ilmeğimi ikisini birden kapatıyorum. İlk sırada sık iğne yapacağız. Sonrasında modelimizi kuracağız arkadaşlar. Şöyle yan yana sık iğneleri sırasıyla arada zincir atlamadan, eksiltmeden yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben hemen sıra sonuna kadar sık iğneleri yapıp tamamlayıp döneyim. Arkadaşlar alt sırayı sık iğne sırasını tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum ve çeviriyorum.
Modelimizin kurulumu buradan olacak arkadaşlar. Şöyle ipimizi lif yaptığımız gibi uzatacağız ama fıstık yapmayacağız. İlk başta ne kadar mesafe yapacaksanız öyle kalacak. O yüzden ilk baştaki mesafemiz bu kadar olmalı. İpimizi uzattık, parmağımla tuttum. Hemen ilk birinci sık iğnenin içerisinden batıp çıkardım ve bir zincir attım alt kısma. Tekrar batıyorum. İlmeğimi çıkarıp hemen burada bir zincir atıp diğer ipimi çekerek uzatıyorum. Sık iğneye battım, ilmeği çıkardım. Bir tane zincir yaptım ve uzattım. Burada mesafeler hep aynı olmalı arkadaşlar. Şöyle şuraya kadar dolduracağız şimdi sırasıyla. Hemen sıradaki sık iğneye batıyorum, çıkarıyorum ve uzatıyorum. Sıradakine batıp çıkarıyorum ve uzatıyorum. Battım, ilmeğimi çıkardım, bir zincir yaptım ve uzattım. Şöyle baktığınızda hepsi aynı mesafede olmalı. Şimdi şöyle devam ediyorum. Uzatıyorum. Sıradakine batıp zincir yapıp uzatıyorum. Şimdi tığımın üzerinde doldu. Hemen tığımdan çıkarıyorum ve son ikiden tekrar takıyorum. Baştaki hareketli olduğu için diğer arkadaki ile aynı ölçüde kalması için son ikiden tekrar tığıma geçiriyorum. Sırasıyla şöyle yapalım ve sıra sonuna kadar gidelim. Çıkarıyorum tığımdan, son 2 ya da 3 taneden de takabilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki sık iğneye battım, uzattım. Altta bir zincir yapalım ki kaçma olmasın arkadaşlar. Eğer ki burada zincir yapmazsak buradaki arkadakiler kaçacaktır. O yüzden böyle bırakabiliyoruz zincir yaptığımız için. Şöyle sırasıyla yapıyorum. Tekrar çıkardım. Böyle ince bir tunus tığınız varsa bu kısmı onunla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle çıkarmamış da olursunuz. Ya da yoksa benim gibi tığla da yapabilirsiniz.
Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi çıkardık. Şimdi toplayacağız arkadaşlar. Sondaki ilmeğe tığımı taktım. Diğer ipimi içerisinden geçirdim düğüm atmadan. Şimdi yandaki ilmeği takıyorum. Sık iğne yapar gibi topluyorum. Sırasıyla tek tek hepsini sık iğne ile toplayacağız arkadaşlar bu şekilde. Yandakini alıyorum. Sık iğne ile birlikte kapatıyorum. Alıyorum. Tek seferde tek tek kapatıyorum. Çok kolay bir örnek arkadaşlar. Battaniye için güzel olabileceğini düşünüyorum. Şimdi ben bunu 3 renkle yapacağım. Siz isterseniz ipi kesip başlayarak rengarenk de yapabilirsiniz. Rengarenk de çok güzel olacaktır. Alt kısmına astarlı bir şekilde battaniye olabilir, yelek olabilir, çanta olabilir. Daha böyle kalın iplerle. Yani çantaya uygun iplerle. File gibi olduğu için şala da çok yakışacaktır. Böyle boyunluk yapabilirsiniz. Uzun dikdörtgen olarak atkı gibi kullanabileceğiniz. Güzel bir fikir olmuş. Ben de çok beğendim. Görünce sizlerle paylaşmak istedim. Belki yapmak isteyen, denemek isteyen olur. Şöyle en zevkli kısmı bu sırası. Böyle topladığınızda arkaya böyle inci gibi diziliyor. Çok güzel ilerliyor. Şimdi diğer renklerimi kattığımda daha çok seveceksiniz. Şöyle iki lif ipi olduğu için iki tane ipimiz var arkadaşlar tek ilmekte. İki ipi birlikte alalım. Tekrar sökmek zorunda kalmayalım. Son bir tane kaldı. Onu da alıyorum ve kapatıyorum. Şimdi burada diğer rengimize geçelim.
Evet arkadaşlar, diğer rengimi aldım. Hemen buradan geçirdim ve alttaki ilk rengimi çektim ve sıkıştırdım. Buradan bir tane zincir yapıyorum. Döndüm ve ilk sık iğneye şöyle sık iğne yapıyorum. Şöyle. Şu arkadaki iplerimizi kesebiliriz. Şu diğeri kalacak. Bunu 3. sırada tekrar alacağız. Araya iki renk kattığım için. Şimdi ipimi uzattım. Aynı işlemi yapacağım. Şöyle ipimi uzattım. Yanındaki sık iğneye batarak zincir yaparak ipimi uzattım. Bir tane zincir yaptım, ipimi uzattım. Yuvaların yerleri belirli oluyor zaten arkadaşlar. Şöyle, şöyle sırasıyla arada hiç yuva atlamadan iplerimizi uzatıyoruz. Modelin tamamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Son ikiden tekrar alıyorum. Dediğim gibi daha çok renkli yapabilirsiniz. Model oldukça kolay ve güzel bir model. Fikir çok güzel. Bu fikir gerçekten değerlendirilebilir örgü sevenler olarak. Çok farklı işlerde kullanılabilir. Şöyle yazlık yeleklerde falan çok güzel olur. Tığ ile olması da daha işi kolaylaştırıyor. Şimdi ben burayı sıra sonuna kadar gideyim. Daha sonra tekrar kapatmaya geçelim. İkinci renkte de ilmeklerimizi çıkardık. Sondakini hemen şöyle parmağıma dolayayım ipimi. Sondakini tığıma taktım. Geçirdim bu şekilde. Şimdi sırasıyla toplayalım. Bir tane alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bir tane alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bir tane alıyorum. Tek tek topluyoruz arkadaşlar. Böyle çizgi çizgi oluyor tek tek aldığımız için. Arada 2-3 tane almadığımız için, tek toplama yaptığımız için çizgi çizgi çok güzel bir görüntüsü oluyor. Üçüncü sırada da beyazı yapacağım.
Şöyle ben burayı da sıra sonuna kadar gideyim. Hemen beyaz kısmının eklenmesini de göstereyim. Evet arkadaşlar, son ilmeği kapatacağım burada. Şimdi şöyle alttaki ilk rengimiz olan gri rengi şöyle üst tarafa doğru atıyorum ki çok altta kalmasın ipi yürüteceğimiz için. Yani arada ipi yürütelim istiyorum. Hemen buradan bu şekilde kapatıyorum. Bakın bu da ikinci kata çıkmış oldu ki ilk baştan araya üçüncü rengi katacağımız için buradan böyle gitmesini istedim. Şimdi beyazı başlıyorum hemen. İpleri koparmadan daha kolay ilerlemiş olacağız arkadaşlar. Şöyle hemen beyazı aldım. Aynı şekilde buraya kapatıyorum. Alttaki ilmeğimi sıktım. Bir zincir çekip döndüm. Hemen ilk baştaki sık iğneye bir tane sık iğne yaptım. İpimi uzattım. Sıradaki sık iğneye batarak modelimizi buraya yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ip geçirmesini de gösterdim. Dilerseniz ben burayı tamamlayayım. Bir de üçüncü sırayı göstereyim. Daha sonra bitmiş haliyle geri dönelim. Evet arkadaşlar, modelimi 3. sıradan sonra devam ettirdim ve bu sıralama ile bu şekilde modelimiz tamamlanmış oldu. Şöyle kenarlarda ipi yürüttüğüm için bu şekilde bir görüntüsü oldu. Kenar tığlaması yaptığımızda bu içinde kalacaktır zaten. 3 renkle çok güzel, çok harika bir model oldu. Şallarda kullanabilirsiniz ama bebek battaniyesine çok yakıştırdım ben. Böyle arka kısmı bu şekilde, ön kısmı da bu şekilde. Evet, modelimizin sonuna geldik. Son hali bu şekilde. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.